Sevgili yengeç burçları, 21-27 Mart haftasını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Kanalıma abone olmayan birçok izleyici mevcut. Abone olursanız çok sevinirim. Evet yengeçler, 20 Mart itibariyle Güneş'in Koç burcunda oluşuyla sizler için oldukça hareketli bir dönem ve güzel enerjilerin olduğu bir dönem. Kariyer hayatınızda güzel yeni başlangıçlar yapabilirsiniz. Olumlu etkiler aktif. Bu enerjileri değerlendirin, atlamayın sakın. Kariyer alanlarınızla ilgili önemli görüşmeler yapabilir. Çevrenizden bu konuda destekler alabilirsiniz. İş hayatınızda parlayacağınız bir hafta sizleri bekliyor. Enerjiniz oldukça yüksek. Keyfiniz çok yerinde olacak. Biraz tempolu bir süreç olabilir. Sizler için eğitimle ilgili, hayallerinizle ilgili harekete geçebilirsiniz. Bu hafta başlatılan çoğu şeyde olumlu sonuçlar almanız söz konusu. Yeni başlangıçlarda oldukça güzel etkiler var. Hukuki konularınız varsa, yurt dışı ile ilgili konularınız varsa bu alanlarda yine şanslar aktif. Düşünceler, fikirlerle yepyeni kararlar alabilirsiniz. Mars-Uranüs karesi belki bir nebze sizi zorlayabilir, daha rekabetçi bir ruh haline bürünebilir, bencilce tavırlar sergileyebilirsiniz. Yakınlarınızda sırlarınızı yine bu hafta itibariyle açmanızı tavsiye etmem. Bu konularda paylaşımlarda bulunmazsanız kazanırsınız. Herkese güvenip her şeyi anlatmayın. Size kalsın bazı özel şeyler. 23 Mart itibariyle sezgileriniz oldukça aktif, yaratıcılık alanlarınız yine aktif, sanatsal alanlara yönelebilirsiniz. Küslük, dargınlık yaşayan bazı yengeçler bu süreçte sorunların çözümü için bir araya gelebilir, sorunlarınızı kolaylıkla çözüme ulaştırabilir. Bu konularda güzel etkiler mevcut, faydalanabilirsiniz. 27 Mart itibariyle Merkür Koç'ta. İkili ilişkilere, iletişime bu süreçte özen gösterin. Yanlış anlaşılmalara açık bir zaman dilimi ve tabii kırıcı ve agresif de olunabilecek zamanlar. Bu konuda hassas davranırsanız, yıkıcı değil yapıcı olmayı seçerseniz her şey daha kontrollü ilerleyecektir. Eğer fevri davranırsanız bu zamana kadar ördüğünüz duvarları tek hamlede yıkabilirsiniz. Bu sizi incitecektir. Pişmanlık yaşamayın. Bu hafta sizler için biraz hızlı ve hareketli akabilir. Bazı şeyleri yetiştirmek için tempoyu artırmanız gerekebilir. Sözleşmeler, projeler, önemli görüşmelerde bulunabilirsiniz. Ani kararlar alıp hemen imzalar atmayın. Bu süreçte daha detaycı olmaya özen gösterin. Bazı konularda zararlı çıkabilirsiniz. Finansal konularda da bu hafta hızlı harcamalar, krediler, ödemeler, gereksiz para çıkışları söz konusu olabilir. Kontrollü ilerlemenizde fayda var. Sağlık alanlarınıza baktığımızda sağlıkta ihmal ettiğiniz konularınız varsa gündeme gelebilir, operasyonlar geçirebilirsiniz.
Aşk hayatınıza baktığımızda ise güzel karşılaşmalar, tanışmalar olabilir. Burada enerjiler oldukça güzel. Farklı ve marjinal ilişkiler başlatabilirsiniz. Başlatma enerjisi pozitif etki barındırıyor. Değerlendirin derim. Haftanın etkileri sizler için bu şekilde. Genel itibariyle güzel bir hafta. Önünüze gelen bazı fırsatları gözden kaçırmayın. Bazıları o kadar çok görünür olmayabilir. Sizler için taşlar yavaş yavaş yerine oturmaya başlıyor. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili yengeçler.